Selamlar arkadaşlar. Bu videomda sizlere Osmanlı'nın yapmış olduğu savaşlardan en saçma olan savaşı derledim ve araştırdım. Umarım güzel bir video olmuş olur.
Osmanlı'nın yaptığı en saçma savaş bin yedi yüz seksen sekiz yılında yaptığı Sebeş Savaşı'dır. Sebeş Savaşı'nda Osmanlı Avusturya'ya karşı savaşmıştır. Avusturya'ya karşı savaşında Osmanlı sadece Avusturya'ya karşı savaşmamış, ayrıca Avusturya'nın yanında bulunan Slavlar ve İtalyanlara ve diğer azınlıklara karşı da savaşmıştır. Aslında pek savaşmış da sayılmaz. Çünkü Osmanlı'nın ne bir askeri yaralanmış ne de Osmanlı'dan bir mermi atılmıştır. O savaş kendi işlerinde olup bitmiştir. bin yedi yüz seksen sekiz yılında Sebeş Savaşı'nda Avusturya ordusu Timiş Nehri kıyılarında Osmanlı ordusundan iki gün önce otlak kurmuştur. Ve o ka-, otlakında O-, Osmanlı İmparatorluğu'nu görmeleri için keşif yapmaları için süvarileri göndermiştir. Süvariler Osmanlı İmparatorluğu'nun gel-, gelmelerini gözlemek için gittikleri keşifte bir kervan görmüş, o kervandan da alkollü içecekler almışlardır. Ve alkollü içecekler aldıkları birlik süvariler o kervanın yanında kamp kurmuşlardır. O kampta piyadeler de süvarileri bulunması için ikinci Joseph, Kral Avusturya Kralı ikinci Joseph piyadeleri süvarileri bulması için göndermiştir. Piyadeler süvarileri bulduklarında içki içtiklerini görmüş ve içkiyi paylaşması, paylaşmalarını istemişlerdir. Buna razı olmayan süvarilerden bazıları, hatta biri savaşı bir ateşle başlatmıştır. Süvariler ateş edince piyadeler de Türkler geldi demiş, piyadelerden biri Türkler geldi demiş ve işler bayağı bir kızışmıştır. Türkler geldiğini sanan süvarilerle piyadeler beraber ordugaha doğru gitmişlerdir. Ve ordugaha doğru gittiklerinde ise Kral ikinci Joseph onları Osmanlı askeri sanıp savaş yapmıştır. Ateş açtıklarından sonra ise işlerinde kendi ordularını kendileri yok etmişlerdir. Ve Kral ikinci Joseph ise o savaşta geri çekilirken atından düşerek yaralanmıştır. Bundan iki gün sonra Osmanlı ordusu Timiş Nehri kıyılarına geldiğinde ölü bedenleri bulmuş ve savaş kan dökülmeden kazanılmıştır. Ve Payitaht ikinci. Abdülhamit'e payitahta gazi unvanı verilmiştir. Ve savaşın sonuçları olarak da kendisinden büyük bir orduyu Osmanlı ordusu yenmiştir.